Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arıza dizisinin setinden kamera arkası çok eğlenceli ve samimi fotolar geldi arkadaşlar. Arıza dizisinin başrol oyuncuları Tolga Sarıtaş ve Ayça Ayşin Turan'dan nihayet beklenen fotolar geldi. Artık ikinci bölümüyle Show TV ekranlarında yayınlanan Arıza dizisinin reytingleri oldukça yüksek. Dizinin konusu herkes tarafından çok beğenildi. Dizide takıntılı aşık olan Burak, Halide'ye olan sevgisi ve Tolga Sarıtaş'ın yani Ali Rıza'nın koruyucu davranışı herkes tarafından çok beğenildi. Bakalım Arıza dizisi böyle devam edecek mi? Böyle giderse birkaç sezon bizimle birlikte. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.